Evet arkadaşlar, önce büyük ihtimalle Wish videosunu atmışımdır. Şimdi Clorinde'nin şöyle uzun videosunu atmak istedim. Clorinde'yi çıkarttık. Silahını da çıkarttık. Şimdi Clorinde'yi kasacağız sizlerle birlikte. Clorinde ne olacak, ne bitecek bunu öğreneceğiz şimdi. Bu arada ben 5 yıldızlı çıkartabilirim standarttan Clorinde'yi kasarken. Neyse. Birazcık bende malzemeler hazır vardı. Hemen önce bir 90'lamaya çalışayım. Varmış herhalde, değil mi? Ben bu arada Clorinde'nin şeyini de bilmiyorum. Hani nasıl oynanır falan birlikte öğreneceğiz şimdi. 40 oldu. 50. Direkt de son gücüyle göreceğiz ya. 60. Bu kadar nasıl hazırlıklı olabilirsin ya? Reis şüphelendi. Mio'ya şüphelendi. <laughs> Ne. Tamam. O kadar da hazırlıklı değilmişiz bak. Vardır herhalde o, değil mi? Chat. <laughs> Detone oldum. Var mıdır? Alright. Var var, bol bol. Sıkıntı yok. Onlardan yana da bir sıkıntı var. Ama şundan 6 tane gerekecek. Bizde hiç yok. O yüzden şundan bir bol yapalım şöyle. Denemeden aynen bir wish atacağız. Merak etme. 6 tane şunu yapayım bir. Ay, kafam kaşındı. Tamam, yeter herhalde bu kadar. Şimdi devam edelim. 80 ve 90'a gidiyoruz. Evet, 90. Bu arada ben Alhaitham alayım ya. Malzemesini kasmıştım Alhaitham'ın. Şimdi buradan gelen wish'leri atalım 3 tane. Yapma şunu. Setos'tan da aslında bir şey alsak. Ben bu arada Setos'un malzemelerine hiç bakmadım bu arada. Setos ne istiyor acaba? Setos'tan da wish alıp hani bir şekilde hayata devam edebiliriz diyecektim. Setos'u şöyle yaparız. Buradan alırız bir wish. Aynen. Şöyle bir wish alalım Setos'tan da. Tamam. Setos'tan da bir wish'imizi aldık. Şimdi şeye wish atalım standarta. Burada da pitim bayağı yüksek. Bakalım bugün bol 5 yıldızlı günü mü onu öğrenelim. 64 piti. 64. Bayağı iyi. 65. 4 yıldızlı gelecek demiştik zaten. Yani 66. 67. 68. Ya kanki yani aylıkların aylıklarını mı bekleyeceğim ben daha ya? Valla yok. Şimdi bunu 90'ladık. 12k canı var. Artifact konusuna geleceğimizde evet. Ember'a koyduğum artifactler vardı. Onları takacağız şimdi. Ember'a koymuştum ben. Ben 5 parça çıkardım bunları. Artifact konusunda hiç uğraşmadım. Çok şanslıydım. Nasıl olacak bilmiyorum. Şu an 5 parça aynısından var. Duruma göre offset takacağım. Çünkü statlarına bakacağım. Nasıl, neyi eksik olabilir. <laughs> Güzel oldu bu 50 mi? Daha buradan bu silah kasılacak çünkü. <laughs> Video dışı biraz artifact kastım. Şuna baksana. 6K. Oğlum ben bayağı mı Clorinde'ye hazırlıklıymışım sanki?
Okey. Var var. Şu malzemeden büyük ihtimalle eksik çıkacak bu arada. Clorinde'nin silahını 90 yapamayabilirim. Evet. Çok komik oldu ya. Bu arada arkadaşlar video izlerken yorumlarda da bir yazın. Bu tarz videolar istiyor musun hani? Sohbet muhabbetli bir yandan da hani karakter geliştirme, oynama falan. Normalde yapmıyorum bu tarz videolar, hani sıkıyor mu sıkmıyor mu diye sizi bir test edeceğim. Bakalım testten geçecek misiniz? Ona göre yaparız böyle videolar. Hani benim için güzel. 60 yaptık. 70. Acaba silahın günü bugün müdür? Ozan günaydın. Teşekkür ederim. Clorinde'ye büyük ihtimalle çok güzel gidecek bu silah. 70 dedim. Yanlışlıkla çıktım. 80'ledik. 90'layamam diye düşünüyorum. O kadar hazırlanmamışımdır ya. Kırmızı şey o neydi o materyalini yoktur elimde diye düşünüyorum sarısı. Varsa artık yuh yani. 80. Aha, iki tane eksik. Günü mü lan bugün? Aa. Yok. Arkadaşlar onu da düşündüm. Şurada NPC şey satıyor. Malzeme satıyor, tamam mı? Buradan su parçacıklarıyla ben bundan bu kadar bayağı alabiliyorum. Mor almak yerine bunu almayı düşünüyorum. Ama bu adam biliyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bunu istiyordu değil mi? Bir yanlış şey harcamayalım da bir de. Tamam, 52 tane yeter herhalde. Biraz bol aldım sanki. Şimdi iki tane sarı yapacağız buradan da. Bunu hesaplamıştım bak. Bunun en kötü ihtimal dedim ki bunu yaşarız. İki tane sarı. Yetmiyor mu lan 52 tane şundan? İyi bari Mona. %25'ini yerim senin bak ha. Kral yalnız bir tane çıkarabildik. Bu sefer de izleyiciler şu an. <laughs> Miyoyo. Dur şimdi ne eksik? İki tane bundan eksik. Tamam, sıkıntı yok. İki tane ondan için 6 tane bundan yeter herhalde. Tamam. Sıkıntı yok gibi gözüküyor. Silah 90'ladık. Yaptığım ufak şüphelenme tuttu. Bonus da verdi. Güzel. Silah 90'ladık bu arada. Bunu en kötü ihtimal düşünmüştüm olmayabilir diye ama oldu. Silah da bu arada Clorinde güzel de Clorinde dışında birine gider mi? Bakılır yani, emin değilim. Bunu seslere eklemen lazım. Abi siz de ama her şeyi sound alert eklettiriyorsunuz. Başka bir şey çıkarmam gerekiyor. Abim iyidir, sen ne yapıyorsun? Oha, 90'lanmadı lan.
Hı. Evet. Clorinde bitmiştir. Artifactleri de tamam. Şimdi statlara bir son kez bir bakalım. 55'e 245, 130 ER. Oğlum iyi gibi. <laughs> Aa dur. Oğlum bunun şimdi yetenek sıralaması nasıldır diye düşünüyorum da. E'dir herhalde. Ultidir. Solta da bir tane vereyim mi? Verebiliyor muyum? Verebiliyorum. Tamam. E gidelim değil mi chat? Biliyor musunuz? Aa bak galiba yetenek kitabına kasmamış olabilirim. Onun da bugün günü mü? Onun da bugün günü. <laughs> Bu adam. Ah salı lan 35 geçiyor. Hayır bir dakika. 25 dakika sonra server reset var. Dur ne kadar eksik ona bakmam lazım. <laughs> Ne satayım? Dur dur. 9 yapsak kafi ya. Tamam. Şimdi buna biraz basalım. Onlamayacağım. Onlayacağım da. Bugün mü onlasam ya? Düz vuruş altı mı? <laughs> O kadar kas. Ya bunu onlayacak kadar kasmamışım ya. Alhaitham banner'ına neler var gösterir misin? Göstereyim. Alhaitham banner'ı yani böyle. Alhaitham banner'ında da bakalım. Şimdi. Kasalım mı ya daha? Kas gerek var mı ya? Neyi kasayım ki bu dakikadan sonra? Ha, bunu yedileyebilirim. Ultiyi onlayabilirim bir ihtimal. Ultiyi onlayayım mı ya? Şu an acelemiz yok bence. Ulti kalsın 9'da ya. O kadar da değil. Hak ediyor mudur? Dur bakayım. Bir okuyayım ultisini. Max canına göre hayat bayağı sağlar ve Harbiden kayıp elektrik alan hasar verir. Ama çok da bir şey yok bunun ya. Bir dakika pasiflerini okuyalım. Yakındaki bir grup elektrik normal son parıltı ultisi ile verdiği hasar kullanıyor sonucu. Hadi biraz kasalım ya. Reis şüphelenmeden biraz da şey ezelim. Azıcık ezeyim şundan. Aa buna da mı hazırlıklıymışım lan ben? Mihoyo anlık.
<laughs> Clorinde ile mi girsek ya? Hazır Clorinde ile dövelim bari bunları. Hadi bakalım. Hem Clorinde arkadaşlık kazanmış olsun. Ha doğru. Kasmayacağım deyip. Şimdi ben de ilk defa deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şimdi önce bir elektrik vurmak istiyorum ama elektrik nasıl vuracağım?
Loaded.
Tamam vurdum. Kazuha'yla elektriği swirlledim. Furina ile bunu attım. Nahida bu.
Everyone hold it.
He, böyle olmuyor bu yalnız. Bunun kombosunu böyle yapamayız. İstediğim reaksiyonu yapamıyorum şu an. Şimdi şöyle yapalım. Special oyun. Ya oğlum tamam la.
Biliyoruz oğlum.
Oo, güzel attı. Niye moralim bozuldu ya Reko?
I see everything.
Suyu swirleyelim bari, ne yapayım?
Let the world come alive!
Into the wind. Clouds high.
Hiçbir şeyi swirleyemedim değil mi?
What a disgrace. The wind knows.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Ya şunun jumpscare etkisi nasıl olabilir ya?
Commit it to memory.
It's enough.
Oha, iki tane attı. Son bir tur daha girebilirim bence. 15 dakikamız kaldı server reset'e de. Server resetlik bir işimiz yoktur herhalde artık.
Everyone hold it.
Loaded.
Vallahi dur bir öngörü yapma hemen Sinem, bir bekle bir. Ben de daha yorum yapamam çünkü Furina daha değerli olabilir hala. Yeter kafi. Ulti onladık. Soltuğu artık 6'da bırakıyorum. Böyle bir şey yoktu aklımda benim. Vallahi silahı çıktı. Statlara baktığımızda 55'e 245 güzel gibi gözüküyor. Şimdi size şöyle bir güzellik daha gösteriyorum arkadaşlar. Ben 5 parça takıyorum bu seti. Yani bir yere offset takabilirim. Ona da bakacağız. <laughs> Çok güçlü oğlum şu an bendeki hali bir de. Nasıl oğlum şu artifactlerle nasıl yani şu set bonusuyla bir de en iyi artifactleri çıkardım. Bu ne? Arkadaşlar burada YouTube'daki arkadaşlara göstereyim Clorinde'de de taktığım şeyleri. Böyle bir tüy. Şöyle bir pardon, böyle bir tüy, öyle bir çiçekte. Şöyle bir kum saati.
Şöyle bir elektrik hasarı bonusu. Böyle de bir hani Elemental 75 çok iyi. Bu karakter Elemental'ı istiyor genelde. Yani şeyle oynadığımız için Nahida ile vesaire veya Aggravate oynadığımız için genel elektrik tepkimeleri yaptığımız için EM önemli. Hani açıkçası şu an 157 EM var. Şuraya saldırı yerine Elemental'da takılabilir gibi geliyor bana. <laughs> Set böyle kalsın, no need of set. Aa, iyidir. Şimdi arkadaşlar şu an şu banner'ı PP'yi değişsem mi diye düşünüyorum. Çünkü uzun zamandır adını söyle. Yaya var ama 50-50 kaybettik bugün. O yüzden değiştiresim geldi. Bir Clorinde mi koysak? Clorinde çok şanssız gelirse bence o zaman Yaya'ya geçeriz. Aslında yine düşük piti de 50-50 kazandık. Yine Yaya'nın ben burada şansının olduğunu düşünüyorum. Yaya bize kızar mı ona emin değilim ama. Clorinde koyacağım da Yaya kızar mı bilmiyorum. Ne diyorsunuz? Bence kızmaz. İmza aynı kalacak. Bir de şey kaldı, dur. Nereden de o? Profil düzenle. Avari'yi bir kaldıralım şu anlık. Clorinde koyalım buraya. 7 oran 25 hasar. Oğlum silah da çok iyi lan. Clorinde de oldu ama başka bir karakter bu kadar iyi yapamazdım yani. Hani Alhaitham'ın silah çıksa bu kadar güçlü. Ben şöyle diyeyim, ben buna verecek silah bulamamıştım kafamda. Hani kendi silah çok iyi bir tercih şu an. Hayat barlarının artması 6 saniye boyunca kazanmanın çok güçlü. Yani direkt hasarını arttırıyor ve çalışıyor yani Clorinde ile şak diye. Yine bence yapma. Clorinde seni taşımaz ama Furina taşır. Bunu unutma. Clorinde'nin alternatifi var. Furina'nın yok. Clorinde'nin tam alternatifi yok da yani olmasına gerek de yok o babında. Gördüğünüz gibi şimdilik kastık. Clorinde ile denemelerimizi yaptık. Abyss videosuna geçeceğim ben. Abyss de yine bir farklı videonun konusu. Onu da dediğim gibi izlersiniz. Bu Clorinde'den 3 wish çıkardık. 3 video çıkardık. Wish, kasma, bir de Abyss. Hadi bakalım. O zaman bu video şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoya kadar kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.